Merhabalar. Yine sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle kendimize direnmenin, hayata direnmenin, sisteme direnmenin bize etkisini, yol alabiliyor muyuz bu konuda, yol alamıyor muyuz? Bununla ilgili konuşmak istedim sizlerle. Bizler direndiğimiz sürece yol alamadığımızı aslında görüyoruz ama görmeyi tercih etmiyoruz, görmüyoruz. Görmemezlikten geliyoruz belki de. Bu görmemezlikten gelme durumundan nasıl çıkabiliriz? Hadi bunu açıklayalım. Nasıl açıklayabiliriz? Şimdi hayat bize belli bir sistemle verilmiş ve biz o sisteme ne kadar tepki gösterirsek, ne kadar direnç gösterirsek sistem bize yine dirençle cevap verecek. O yüzden sistemi rahat bırakmak, belki artık dinlenmeye çekilmek, bazı yerde daha sakin kalmak her şeyin daha güzel bir süreçte ilerlemesini sağlayacak. Ama biz bu rahat ilerlemesini sağlayabilmesi için o yola girmesine izin vermiyoruz. Şimdi hayatın bir kanunu var. Hani orman kanunu deriz. Orman kanunlarında şey vardır. Hatta balıkların adaleti vardır. Balık adaletinde büyük balık küçük balığı yer ya, ama beşeri hayatta öyle değildir. Beşeri hayatta güçlü zayıfı korur ya. Ama biz ne yapıyoruz? Biz zayıfı da eziyoruz. Ya da güzel olan her şeyi yeriyoruz. Biz her şeyi reddediyoruz. Şimdi biz her şeyi reddederken hayat da bize döngü olarak ters gelecek illaki. Ama bizim yapmamız gereken ne? Güçlüysek eğer gücümüzü birisiyle paylaşmak. Güçlüysek eğer zayıfı yerden kaldırmak. Yani bir orman kanununu uygulamamız beşeri hayatta mümkün değil. Çünkü biz eğer onu kullanırsak o zaman hayvan gücüyle hareket etmiş oluyoruz. Onu bırakıp daha sadeliğe gittiğimizde inanın bana vücudunuzdaki sağlık problemlerinizi bile şöyle bir dinlenmeye aldığınızda sakince vücudunuzun kendini tamir ettiğini göreceksiniz. Kendinizi tamir etmesine bile izin vermiyoruz biz. Biz hastalandığımızda ne yapıyoruz? Daha çok hastalığın üzerine gidiyoruz. İşte çok hastayım diyoruz veya hasta olduğumuz halde efor sarf etmeye devam ediyoruz. Halbuki orman kanunlarından girdik, şöyle diyeyim. Halbuki ormanda hayvanlar ne yapar biliyor musunuz? Ormanda hayvanlar yaralandıklarında bir köşeye çekilirler, sessiz bir yer bulurlar, yatarlar ve yaralarının iyileşmesini beklerler. O süreci beklerler sakince. O zaman iyileştiklerini de görürler ve ayağa kalkıp devam ederler yaşamlarına. Biz ne yapıyoruz? Biz bize gelen mesajı, hastalık mesajını algılamayıp daha çok yakınarak ben çok kötüyüm, ben hastayım diyerek daha çok direnerek diğer hastalıklara da yol açıyoruz. O zaman ne yapacağız? Sadece gelen hastalığa geldiğinde yapmamız gereken nedir? Mesela elimiz kesildi diyelim. Kesildiğinde yapmamız gereken bir bant sarıp iyileşmesini nasıl bekliyorsak, rahatsızlandığımızda da bir köşeye çekilip şöyle dinlenmek, dinlenmesine izin verdiğimiz vücudumuzun da bize iyileştim diyerek cevap vermesini beklemek, sisteme ve bizim hem düşüncemize, hem bilincimize, hem sağlığımıza olumlu yanıt almamıza sebep olacak. Bugünlük bu kadar mesajım. Anlamadığınız bir şey varsa Instagram'dan yazı yazabilirsiniz. YouTube kanalına yükleyeceğim şimdi bu videomu. YouTube'da altlara, yorumlara yazabilirsiniz. Cevap veririm size. Her zaman için dönerim. Özelden de yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.